Merhaba arkadaşlar, ben Sonucanız. Orijinal Matematik Yayınları'nın A Y T Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fonksiyonlarda on dördüncü testte kalmıştık. on dördüncü testin de çözümlerini beraber yapalım. Şimdi ilk sorumuzda bize diyor ki, şöyle bir hareket yapacağım bir saniye. Tamam. Şimdi f en büyük derece terimin katsayısı bir olan ve sıfırları birer tam sayı olan bir polinom fonksiyonudur. Polinom fonksiyonu buradan ben ne anlarım? Fx eşittir f eksi x anlarım. Yani fonksiyon çiftmiş anlarım. Bir de şurada bir şeyler vardı. Baş katsayısı terimin katsayısı değil mi? Baş katsayısı bir olan, sıfırları birer tam sayı olan. Yani x eksenini e, kestiği noktalar sıfırları, kökleri yani tam sayı. Şimdi buna göre demiş birer parçası verilen grafikte hangisi f fonksiyonuna ait olamaz? Şimdi o zaman hani x kare eksi on iki olması için mesela x kare eksi dört, x kare eksi bir, çok da abartmamak lazım, yukarı çıkmayalım. X kare eksi dokuz, x kare eksi on altı böyle ilerleyecek değil mi? Şimdi buradan hani x'e sıfır verdiğinizde on iki gelecek bir çarpım şunlarda yok bence. Herhangi ikisini, üçünü ya da birini seçtiğinizde çarpımları on iki gelsin ki o zaman hani bunlardan bazıları olsun. Çünkü çarpanlarını ayırdığınızda bunların hep kökler ne geliyor? Tam sayı geliyor. Zaten kökleri tam sayı olsun istiyor. O zaman birincisi olmaz. Mesela ikincisi, o zaman ikincisinde şöyle bir şey olabilir. Ya benim fonksiyonum x kare eksi bir, x kare eksi dokuz olacak ya da x kare eksi dokuz olacak. Şimdi x kare eksi dokuz ise, değil mi? Şu şekilde ise o zaman x'e sıfır verdiğinizde y'si eksi dokuzdur. Bu öyle olmayacak. O zaman bu ikisinin aynı anda bulunması lazım benim fonksiyonumda. O zaman yani o da olmadı. O zaman şimdi burada benim köklerim bir eksi üç, eksi bir, bir, üç olacak. Şimdi ne yapacak? X'e sıfır verdiğiniz zaman dokuzdan geçecek ama şöyle birde, üçte, eksi birde, eksi üçte delip geçecek. Baş katsayısı da bir olduğuna göre sağ taraftan başlayacak. Şöyle gelecek, şöyle gidecek, şöyle gidecek, şöyle gelecek. Demek ki benim fonksiyon grafiği böyle olmalı. Yani tam şurada dokuzda artık benim fonksiyonum ne olacak? Bu şekilde olmamalı. Hani bunun başka türlü açıklamasını da yapabiliriz aslında. Türev bilen vatandaşlar bunu daha farklı çözümlerde getirebilirler. Mesela fx eşittir. Burası normalde çarpanlarını ayırdığınız zaman, yani e, bunu dağıttığınız zaman ne geliyor? X üzeri dört eksi on x kare artı dokuz geliyor. Bunun türevini aldınız. Ne oldu? dört x küp eksi yirmi x oldu değil mi? dört x parantezini alırsak ne olacak burası? Ee, x kare eksi beş mi olacak? Evet. O zaman bunun baktığınızda eksi kök beş, sıfır ve artı kök beş diye yazacağız. O zaman f'in türevinin işaret tablosuna bakalım. Baş katsayısı pozitif. O zaman artı eksi artı eksi dersek o zaman f fonksiyonu azalan artan azalan artandır. Bakın benim fonksiyonum burada tam sıfırda ne yaptı gördüğünüz gibi bu şekilde bir tepe yaptı. Yerel maksimum yaptı. Burada da ne değildir? Bu şekilde biz bunu ne yapamayız? Söyleyemeyiz. Demek ki ikinci öncülümüz de iptal. O zaman kala kala bir tek üç kaldı. Doğru cevap üçtür.
Yalnız üç var mı? Hangisi ait olamaz demiş. bir, iki. Aa dur la. <laughs> Yamuluyorduk. Aman ha, yalnız üç olsaydı işaretliyordum. Dur dikkat. Dik koordinat sisteminde peki bu ne olabilir? Mesela x kare eksi dört, x kare eksi bir olur. O zaman işte bu bir üsttekinin aynısı galiba. Eksi bir, bir şöyle bir şey olacak. Başkası işte bir, sağ ucu da pozitif. Tamam, okey. O zaman bu olur. Bu iptal. O zaman doğru cevabımız, yani çizilemeyecek olanlar neymiş? bir, ikiymiş diyebiliriz. Bu da ilk sorumuzun çözümüydü. Dik koordinat düzleminde iki tane fonksiyon vermiş. Yeşil ve mavi. Hangileri doğrudur demiş. Ha, işlem sorusu güzel. Tamam. O zaman aslında burada şeyi soruyor. F iki eksi G ikinin pozitif olduğunu. Burada G dört artı F dördün pozitif olduğunu. Bunlar hangileri doğrudur diyor. Burada da F eksi beş de G eksi beşin çarpımının negatif olduğunu. Şimdi F iki bulmak için x'e kaç veriyoruz? bir veriyoruz. X'e bir verdiğiniz zaman bir kere burası pozitif geldi. Doğru mu? Şimdi G ikiyi bulmak istiyorum. O zaman x'e üç veriyorum. X'e üç verdiğimde yeşilde x'e üç verirsem ne gelecek? Eksi de bir şey gelecek galiba, değil mi? Bu eksi bir şey çıktı. O zaman eksiyi eksiden çıkarmak demek eklemek demek. O zaman burası pozitiftir. Birinci öncülümüz doğrudur. G dört. dört olması için x'e beş verelim ki içerisi dört olsun. beş verdiğinizde görüntünüz ne geldi? Pozitif geldi. O zaman G dört pozitiftir. F dört olması için x'e kaç verelim? iki verelim. X'e iki verdiğinizde bakın bu arkadaş F olduğuna göre o da pozitiftir. O zaman bu da pozitif olduğuna göre bu da doğrudur. üç F eksi beş ile G eksi beşin çarpımı. F eksi beş. Şimdi eksi beş olması için x'e eksi iki buçuk verelim. Eksi iki buçuk verirsek görüntümüz yukarıda kaldı. Pozitif. O zaman bu pozitif. Şu pozitif. Değil mi? G eksi beş. Eksi beş olması için x'e kaç verelim? Eksi dört verelim. Hangisine? Yeşilde mi eksi dört verelim? Yeşilde eksi dört verirsek onun sonucu da pozitif. O zaman artı ile artıyı çarparsak ne yapacak? Artı çıkacak. O zaman bu yanlış oldu. Galiba bir, iki doğru cevabımız olacak. Doğru cevabımız ne geldi ikinci soru için? Ceyhan geldi. Peki bakalım. Geldik üçe. Fx fonksiyon grafiği y eksenine göre simetriktir. Yani namı diğer o, e, çift fonksiyon. Peki. Çift fonksiyon. Peki burada demiş ki f x eksi m çift fonksiyondur. Hayda. Şimdi m pozitif. Yani burası pozitifse mesela x eksi iki. Yani sen bunu ne yapıyorsun? Atıyorum sağa öteliyorsun. Abi sağa öteleyince çiftliği bozulur ki bunun. Gerçi tekliği de bozulur. Yani fonksiyon çeşidi bozulur bence. O zaman birinci öncül yanlış. Bir diyenleri gönderelim be. İki doğru o zaman. M neydi? Pozitifti. Yani o zaman biz fonksiyonu sıkıştıracağız ya da genişleteceğiz. Fark etmiyor. Sıkıştır ya da genişlet. Senin fonksiyonun yani şuysa sen bunu mesela sıkıştır mesela şöyle. Değişmez. Şöyle genişlet. Değişmez. Yine y eksenine göre simetriğin bozulmaz. Tamam, bu okey. İki doğru. Onda hemfikiriz. Şimdi şurada ne diyor? Eksi diyor. Yani diyor benim diyor fonksiyonum diyor Aşağı düşecek diyor. Şimdi aşağı düştüğü zaman çift fonksiyonsa ben bunu çevirirsem y ekseni simetriğini bozmam. Sonra ben bunu yukarı ötelersem o da bozulmaz abi. Ben bunu sağa sola ötelersem bozulur bence. O zaman iki üç kesinlikle doğrudur diyebiliriz. Doğru cevabımız Denizli geldi arkadaşlar. Geldik dörde. A noktasının ordinatı A'ymış. Tamam. Buna göre A'nın B türünden eşitti. Bu da B'ymiş. Ha, B'yi buraya yazınca tamam anladım. B'yi buraya yazarsak burası ne yapar? F B yapar. Bak bu buradan eşleşti. Yani x'in dört katı F B. O zaman burası F B bölü dörttür. Sonra bunu da gidiyorum. Fonksiyonu yazıyorum. Bana A veriyor. Yani fonksiyon içine F B bölü dört yazıyorum. Bana ne veriyor? A veriyor. Ben buradan gördüm C. Oldu. Bu da altıncı sorumuzun çözümü. Ay, altı ne ya? dördüncü sorumuzun çözümüydü. Şimdi geldik beşinci soruya arkadaşlar. beşinci soruda bize diyor ki gerçel sayılar tanımlı doğrusal f ve g fonksiyonunun grafikleri ve dikdörtgensel cetveli aşağıdaki dik koordinat düzleminde gösterilmiş. Dik koordinat düzlemi ile cetvel üzerindeki birim uzunluklar birbirine eşit. Yani burada gördüğünüz üç, yirmi beş, burası yirmi iki birim. O zaman burada da yirmi iki birime denk gelecek. Yani buradaki birimlerle buradaki birimler özdeş. F K bölü G K birmiş. Yani Türkçesi fonksiyona bir K yazdığında F fonksiyonu, yani şu pembiş doğrusal fonksiyona, aynı zamanda G fonksiyonu yazdığında o değeri, bunlar ne olması lazım? Birbirine eşit olması lazımlar ki arkadaşlar ne olsun sonuçları, oranları bir çıksın. Buna göre bu eşitliği sağlayan K gerçel sayısı kaçtır diye sormuş. Şimdi şöyle düşünelim. Sonuçta bunların ben ne yapmasını istiyorum? Aslında bir noktada denk gelmelerini istiyorum. Yani denk geldikleri nokta neresi olacak? Tam şurası olacak. Yani ben bunu devam ettirdiğimde bu doğruyu, aynı şekilde bu doğruyu devam ettirdiğimde, şöyle devam ettirdiğimizi düşünelim. Şurada üst üste gelecekler ki sonuçlar aynı olacak. O yüzden de sonuçlar aynı olduğu için de oranları bir gelecek. Peki bakalım. Şimdi şu şekilde yapsak. Sonuçta şurada bir ne var? Aslında bir üçgen var. Dikkatli bakarsanız. Üçgen oluştu. Şurası on birim. Neresi on birim? Şurası on birim. Şurası da cetvelin yirmi beş ile üç arasındaki mesafe. Yani burası da yirmi iki birim. Şimdi o zaman bu üçgenler birbirine benzer ve benzerlik oranı on bölü yirmi ikidir diyebilirsin. Kesiştikleri nokta burası olduğuna göre mesela şuradan indirdiğinde, şuradan devam ettirdiğinde bunu şöyle başka renkle yapayım onu. Ne renkle yapayım? Maviyle yapayım. Şöyle yapayım. Şimdi burası altı birim. Yani şurası altı birim, şurası A birim. Tam y eksenin solunda kalan kısma da A dersek, o zaman benzerlik yapacak olursak A'nın A artı altıya oranı onun yirmi ikiye oranı diyebiliriz. Ufak bir sadeleştirme yapalım. Kaç yaptı? Burası beş, burası on bir. İçler dışlar yapalım. beş A artı otuz eşittir on bir A altı A bunu bu tarafa attık. altı A eşittir otuzdan. A kaç gelecektir? beş gelecektir. Yani şurası beş birim yaptı. Değil mi? Şurası beş birim yaptı. Rengi değiştirirse olacak. Şurası beş birim yaptı. Yani bu noktanın apsisi neymiş arkadaşlar? Eksi beştir diyebiliriz. Doğru mu? Bakalım şıklarımıza. Yani doğru cevabımız ne gelecek? beşinci soru için Adana gelecek diyebiliriz. Geldik altıya. A, A, B, A, B, C, A, B, C sayıları bir, iki, üç, dört ve bu arkadaşlar da beş basamaklı doğal sayılar olmak üzere. F A A'ymış. F A artı B yani A B iki basamak sayısı buymuş. Biçimde tanımlanıyor. Bunlar birbirine eşitmiş. Eşitmiş derken aslında hani hep toplandıkları için sanki dokuzla bölünebilme kuralı gelecek. Mesela bu arkadaş A, B, C, D artı E, sonra A, B, C bunu sonra bunun toplamını tekrardan fonksiyonu yazıyoruz. Orada hani şey değil. Bakın A artı bir artı üç artı beş artı yedi değil aslında. Sonuçta yine karşımıza iki basamaklı sayı değişi gelebiliyor. Yani atıyorum mesela yirmi, iki yüz otuz beşi ya da iki yüz seksen üçü mesela yirmi sekiz artı üç diye yazıyoruz. O yirmi sekiz artı üç kaç yapıyoruz? otuz bir yapıyoruz. otuz birde üç artı birden kaç yapıyoruz? dört yapıyoruz. Peki bunun toplamı öyle geliyor mu? Gelmiyor bence. Değil mi? O zaman bunun toplamı kaç geldi? sekiz, beş daha on üç geldi. Alakası bir şey geldi. Ama total olarak biz denklik olarak dokuzla bölümünden kalanı bulmuş oluyoruz. Aslında bir nevi. O zaman yani şöyle mesela iki, sekiz, yedi. Bunun dokuz bölümünden kalan kaç? sekiz, dokuz, sekiz değil mi? Peki ben bunu yirmi sekiz artı yedi yazarsam kaç yapar? otuz beş yapar. E otuz beşi de ben ne yapacağım? üç artı beş diye yazacağım. Kaç yapacak? sekiz yapacak. Gördüğün gibi aslında dokuzla bölümünden kalanın mantığı bu. dokuz. Burası ne oldu? Bak şimdi üç, beş, sekiz, dokuz gitti. yedi kaldı. A artı yedi oldu burası. sekiz, altı, on dört, on sekiz gitti. B artı iki kaldı. Şimdi kalanlar eşit yani aslında. O zaman A artı beş eşittir neye? B'ye. Peki B eksi A nedir o zaman? beştir diyebiliriz. Yani B A'nın beş fazlasıymış. Tamam. F G birer fonksiyon, A pozitif tam sayı. Buna göre A'nın alabileceği kaç farklı değer vardır demiş. Şimdi abi şöyle A pozitif bir tam sayı, A pozitif bir tam sayı o zaman üç, mesela A ne olabilir? bir olabilir. A ne olabilir? iki olabilir. A ne olabilir? üç olabilir. A ne olabilir? dört olabilir. Bundan sonrası sal ipini gitsin. Neden? Çünkü bundan sonra sal ipini gitsin diyorum. Çünkü burası her zaman ne gelecek? E, tam sayı olmayan bir sayı gelecek. Ona göre de dikkat edeceğiz. Şimdi böyle bir durum oluştu karşımda. Şimdi öyle yaptım. Tamam mı? Tamam, okey. Şöyle çizdim. A'ya bir verirsem o zaman ben burası f bir bölü üçü Ve G kaçı öğreneceğim? bir verirsem üçü öğreneceğim. F bir bölü üç eğer ki x tam sayı değilse bir bölü üçten küçük en büyük tam sayı nedir? sıfırdır. Şimdi bu eğer tam sayıysa direkt sonuç odur. Yani üçtür. O zaman bu üç çıktı. Yani bu olmadı. A'yı bir veremezmişim. iki verirsem ne oldu? F iki bölü üç. Bu da G üç bölü iki oldu. Beraber bakalım şimdi. Yine burası bir tam sayı değil. O zaman iki bölü üçten küçük en büyük tam sayı sıfır. üç bölü iki verdim. Bu sefer tam sayı değil. üç bölü ikiden yani bir buçuktan büyük en küçük tam sayı iki. O zaman bunun cevabı iki oldu. O zaman A iki olabilir. A üç olur mu? Bakalım bir. A üç olursa ne olur? F bir olur. Artı G bir olur. Şimdi bizim içerisi tam sayıysa o da bir, bu da bir geldi. bir artı birden iki geldi. Tamam, bunlar oldu. Bu da okey. Şimdi dört verdik diyelim. O zaman A'ya dört verirsek burası dört bölü üç olacak. Ama burası ne olacak? üç bölü dört olacak. Şimdi fonksiyona dört bölü üç deyince o zaman ne oldu? O tam sayı olmadı. Değil mi arkadaşım? Tam sayı olmadı. O zaman dört bölü üçten küçük en büyük tam sayı nedir? birdir. Artı üç bölü dört verdik. üç bölü dört bir tam sayı değildir. üç bölü dörtten büyük en küçük tam sayı da birdir. O zaman buradan ne geldi? iki geldi. O zaman beş verelim. Bak şimdi ne olacak? Bu beş bölü üç olacak. Bu da G üç bölü beş olacak. O zaman G beş bölü üç deyince burası e, soru şeydi. beş bölü üçten küçük en büyük tam sayı. O zaman oraya biz bir verebiliyoruz. Yani orası bir oluyor. G üç bölü beş deyince tam sayı değil. üç bölü beşten büyük. O zaman bu da bir oluyor. O zaman bu da iki geldi. Bak bu da tuttu. Yanlış mıyım? beş bölü üç verdim. Tam sayı olmadı. beş bölü üçten küçük en büyük tam sayı bir. Aynı şekilde tuttu. Peki altı verirsek altı bölü üçten iki. Burası da ne yaptı? G bir bölü iki yaptı. Şimdi eğer ki tam sayısı iki geliyor. F. G tam sayı değilse x'ten büyük en küçük tam sayı. O zaman aa, şimdi oldu. O zaman bir bölü ikiden büyük ne oldu? üç oldu. Oo, bu patladı. Bu ve bundan sonrakilerin hepsi patlar. O zaman bir, iki, üç, dört tane oldu bence. Anlaştık. Hadi bakalım geldik sekize. Son iki sorumuz. sekiz F gerçel sayılar tanımlı fonksiyonu artan ve G fonksiyonu azalan. F artan. G fonksiyonu da azalan. Tamam peki. Her x gerçel sayısı için şimdi bir dakika. F artansa demek ki bu arkadaşın bundan büyük olması lazım.
He, o zaman n negatif olsun ki eksi eksi üçten artı iki gibi gelsin. X artı iki, x'ten daha büyük olduğu için görüntüde ne olsun? Daha büyük gelsin. Tamam. O zaman mesela şimdi g fonksiyonu azalandı. O zaman bu daha küçük. O zaman m de pozitif gelecek. Yani mesela x eksi iki oldu. Daha küçük bir sayının sonucu görüntüsü daha büyüktür. Tamam, okey, anlaştık o zaman. Şunları şöyle karaladık, sildik. Şu bana referans olacak anladığım kadarıyla. M ile n'in çarpımı negatif. M pozitifti, n negatifti. Eksi bir sayı çıkarmak demek burası artı demek. O zaman bu daha küçüktür buna göre. F fonksiyonu artansa küçük olanın görüntüsünün daha küçük olması lazım. Bir iptal. Bir gitti, bu gitti, bu gitti. iki doğruymuş. F'in içine G yazdım. Ona da N yazdım. Küçüktür. F'in içine G yazdım. G'ye de M yazdım. Şimdi M daha büyük. Doğru mu? Bu daha büyük. Atıyorum mesela bu artı, bu eksi olsun. Anlaşılır bir şey olsun. G azalansa küçük olanın görüntüsü daha büyüktü. O zaman burası altı mesela, burası da dört. E, F fonksiyonu da artandı. O zaman altının görüntüsünün daha büyük olması lazım. Bu da iptal. O zaman yalnız iki var mı? Var. O zaman doğru cevabımız ne gelir arkadaşlar? Bursa gelir diyebiliriz. Bu da sekizinci sorumuzun çözümüydü. Yani kendimce öyle durum değerlendirmesi yaptım. Çok güzel soru bu arada. Çok hoşuma gitti. Ee, geldik dokuza. Şüphe ettim lan. <laughs> Yanlış yaptım. Aralığında azalan bir fonksiyonun grafiği orijine göre simetriktir. Bak. Azalan fonksiyon orijine göre simetrik. O zaman burada azalacak. Sallıyorum. Burada da azalacak. Yani bu buraya indiği an bu böyle olur. Ve sıkıntı olmaz. O da olur. İsterseniz öyle yapalım. Tipini böyle yapalım. Evet. Oldu. Eksi beş verdiğim zaman yediymiş. O zaman bu eksi beş, bu yedi. Bu iki verdiğim zaman kaçtır? Eksi üç. Şimdi simetrik ya. Eksi beş verdiğimde yedi ise o zaman beş verdiğimde de eksi yedidir. iki verdiğimde eksi üçmüş. O zaman iki burada bir yerde. iki verdiğimde eksi üç. O zaman eksi iki verdiğimde de üç olacak. Doğru mu? Şimdi f altı, f altı bu tarafta kaldı. Yani eksi yedinin altında kaldı. O zaman f altı küçüktür eksi yedi. F eksi dört, eksi dört nerede abim? Burada. O zaman burada. O zaman üç ile yedi arasında. Eksi ile çarparsam eksi yedi ile eksi üç arasında. O zaman burası ne olacak? Eksi on olacak. Demek ki f altı ile f eksi dördün farkı eksi ondan küçük olacak. Bu şart sağlayan en büyük tam sayı değeri nedir? Eksi on birdir. Bu da dokuzuncu sorumuzun çözümüydü. Ve böylece on dördüncü testinde çözümlerini beraber yaptık. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.